Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden oyuna devam ediyoruz. Dur, gidemiyoruz, edemiyoruz.
Devam, devam ediyor.
Bakalım buralara ne var? Abone bir bakayım. Buradan yere iniyoruz. Hmm, tamam oradan gidelim, yere inelim. Ha böyle. Hop hop. Buralar o Hello Neighbor yok idi. Ha buraya bir sürpriz kuti var. Bizi bekliyor. Bakayım sen nesin? Ay zıplama mı? Neyse yolumuzu boşaltalım.
Ne işimize yarayacak?
Para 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 sanki buraya parlay. Aa beni kandırdı. Beni kandırdı. Ha bunlar ne?
Planet.
Bunların başına atabiliriz ha bunları.
Evet, atınca böyle yapıyorlar. Yapıyorlar.
Kafasını gözünü yaralım hepsini. Hadi bakayım.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar şu kapıdan geldik. Şuradan yukarıya çıktık. Bunları açmam için şuraya gitmem lazım. Şu kırmızı kapı son kapı. Hazır mıyız arkadaşlar? Allahu Ekber düştük. Evet. Nereye biliyor musunuz? Zornanın zort dediği yere. Buraya bir şey yok ki doş yok. Ay şimdi nane yedik işte.
Nereye? Zortazos.
Ha buraya üç tane var ha.
Zortazos.
Ha bunun başına bir atayım onda ne olur?
Zortazos, zortazos, zortazos. Hadi bakayım.
Daying. Bir şey de olmadı ya.
Ay, vuramadım.
Ben nereye gitsem acaba? Ha oraya gitsem ama nasıl gitsem ya? Bu çok zor bir oyun. Şuraya mı ilk önce atlayacağım diyeceğim. Yok oradan beni görüyor. Bak oraya saklansam oraya beni görür. Şuraya mı saklanmam lazım?
Oo, gördüm seni.
He hepsi görüyor. Bu ne, bu ne bakım iş ya? Nasıl yapacağız biz bunu ya?
Şuraya saklanırsam
Buraya kadar tek geldik canımız çıktı arkadaşlar. Ee, ölürsem var ya.
Yapmayalım sakın.
Ölürsem kabrime gelme istemem. Bir sus be. Ölürsem kabrime gelme istemem. Neighbors. Bak şimdi o orada, bu geri dönüyor.
Gelme.
Şimdi bu burada durmuyor ki o geri dönerken. Ben nereye koşacağım?
Oraya.
Lan nasıl koş? Şu tarafa bir yere mi koşacağım acaba bunlar giderken? Dur. Anneciğim, anneciğim, anneciğim ne yapacağım ben şimdi? Ölsün yere.
Gel.
Bak buraya saklansam.
Uy, ne?
Ölürsem kabrime gelme istemem. Çok heyecanlıyım. Görecek beni.
Görmedim.
Neredeyim?
Görmedim.
Allah'ım kalpten gideceğim. Şuradan herhalde gideceğim ben ya. Nerede acaba? Gözlüğü takayım da ola. Ben niye gözlük takmayayım? Gözünü sevdiğimin göz ayağı tam yanımda. Aman ya Rabbi. Evet şuraya koşacağım bu buraya gidince. Şu ne olacak? O da buraya geliyor.
Ee,
Ha şimdi geliyor bak. Geliyor o da oraya gidiyor.
gitsin.
O şimdi ilk önce o gidecek herhalde. O dönecek. Hadi dön. Ama yok o da dönüyor hemen bak şimdi. Ha biraz vakit var. Koşabiliriz herhalde. Ama koşsam ne olacak? Bir hava aradan bakmam lazım dur. Dur bir dakika o da gitsin. Bir koşup bakacağım orada ne oluyor.
Yani o öyle yürüyor ya, o arkasını dönsün sen koy.
Dur bakayım şuraya gidip ne yapacağım acaba?
Allah'ım. Allah'ım kalp krizi sebebi. Ana. Aman yarabbi. Aha kol. Kolu buldum arkadaşlar.
Ne, nasıl gideceğim dedi geri?
Ay, kalp krizinden ölebilirim her an. Şuraya ne var acaba ya da kalkamıyorum.
Ondan sonra video video kapanıyormuş, yani yakalanıyormuşuz.
Ha buraya saklan.
Orada bir şey vardı sanki parlıyordu. O çekmecenin.
Vallahi ne parlarsa parlasın ben buraya bir daha gelemem. Ha üstündeki muzdu herhalde. Aha dur. Koşmam lazım ha buradan. Ama şu.
Koşmam lazım. O dönüyor.
Ha koş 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 koş. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Oh geldim. Anam görecek beni.
Ne mi?
Nerede şurada?
Ne mi?
O dönünce, ha o dönünce nasıl olacak? O dönüyor, sonra o dönüyor. Ha.
Onun arkasında şöyle gitsen.
Dur. Anam görecek beni. Şimdi o gidecek, o gidecek, o ye ye ye. Merdiven nereydi? Merdiveni bile unuttum ha. Şurada herhalde, şu ileride. Yapmam lazım. Zaten bekleyeceğim, yapacak bir şey yok. Görmezsin beni yeter. İnşallah beni görmez. Ay, çok tırsıyorum. Dur, kendime kendime hazır hissetmiyorum. Ölmek istemiyorum.
Ölürsün tek buraya canımız çıkar.
Ay. Ah, ay bayıldım.
Yanmam ben bunu. <laughs> Bundan sonra ben yanmam.
<laughs> Durun. Buraya şimdi takacağız.
Altta da var.
Evet, altta da var.
İki tane.
Lan bir yere gidiyorum. Aman ya Rabbi. Delikten düşmem değil mi?
Gel. Gel kaçın.
Ay buraya nasıl şey yapacağım? Şurada mı? E ne yapacağım ben şimdi?
Ne yapacağım anlamadım.
Abi dur, delikler kapandı.
Aa oraya. Burası açıldı. Burası açıldı. Aa.
Gene aynı yer değil mi? Yok değil. Ha bakayım nereye gidiyorlar bir dakika ilk önce. Lan tik.
Tek tek. <laughs>
Ha birisi oraya gidiyor. Birisi şuraya, şurada yeşil bir şey var. O ne?
Ne?
Yeşil bir şey parlıyor şurada.
Yalan gerçekten.
Bak şuraya gidiyor.
Anahtar.
Anahtar mı?
Ne?
O bence aşağı katta bir şey. O buradakiyle alakalı değil. Şimdi şurada bir vana var büyük ihtimal şurada.
Evet o yüzden.
Lan bir git ya. Bak şimdi şuradan aşağıya inince orada bir vana var ama inersem yakalanır mıyım diye korkuyorum.
Yakalanırsın.
Anam düştüm. Bir yere düştüm.
Yok mu?
Ha gene aynı yere düştüm.
Birisi yok. Ha yok.
Şu bir yer açılacaktı, şurada açıldı mı?
Nerede bileyim?
Bak.
Kırmızı anahtar var mı sende?
Açılmadı ki zaten orası.
Oraya gidemezsin.
Gidemiyorum.
Gidemezsin.
Evet. Sonranın zort dediği yere geldik.
Zurnanın zort dediği yere.
Şimdi gitsem oradan mecbur oraya şey edeceğim. Ay yok burası değildi. Kız ben nereden geldim? Ora mıydı?
Tavandan geldin.
Yok şuraya düşeceğim. Ha buraya düşeceğim.
Wow.
Ondan sonra delikten aşağı düşeyim. Gene aynı yere gideyim.
Evet.
Yoksa delikten aşağı ben düştüm mü?
Düştün.
Az önce ben delikten aşağı mı düştüm?
Evet.
Ha, o zaman şuraya gideceğiz. Aynı yere çıkıyor delik.
Hmm,
Ha bu tarafa bir şey var kesin ha oğlum bak şimdi.
Zurnanın zor dediği yere geldim.
Aha merdiveni gördüm.
Jordan. Orada, orada şey robot.
Evet oraya çıkacağız, levyelan açacağız. Üf git. Görürsen gör.
Tek.
Çıkmaz değil mi buraya yola?
Yok çıkmaz.
Şimdi ha oraya koşacağım ben. Ha bu da buraya gidiyor, o da oraya gidiyor. Ben ha oraya koşacağım. Bak şimdi gördün mü? Bak o da oraya gidiyor. Aynı anda oraya gidince ben koşacağım.
Okey.
Basacağım gaza gideceğim. Yapacak bir şey yok. Ha bir git hadi aynı anda gidin ben. Boko kino. Seni... Puh! Allah seni bildiği gibi ede. Şimdi hava adam erken gitsek sen geç gideceğiz oralara. Dağıtacağım seni ha. Koş anasını satayım. Koş koş koş.
Açılmayan tarzdan deme bana.
Leviye.
Uf.
Ha bu levye lan sizi var öyle dönmek isterdim ki. Demin.
Ben basabilirim, ben basabilirim.
Of ya böyle basalım ha da bir an önce bitsin. Ne oldu neresi açıldı? Ha orası açıldı. E ben oraya nasıl gideceğim?
Atla
Aa şöyle tekrardan oraya gidecekler. Ben şuraya çıkacağım. O ha buraya geleceğim. Ben oraya koşacağım. Ha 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 ha. Hadi bakalım. Ha çok heyecanlıyım. Hemen bana bir şeyler oluyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ya da hayale sela diyebilirsiniz. Oh. Bu nereye gidiyor? Aa, sadece bu kadar mı gidiyor? Tamam olsun. İkinciyi atlayacağım. Hadi bismillah. Oh. Heyecandan çok fena oldum.
Tutmuyorum. İşte. Ben gidiyorum.
Ha bu taraftan atlayabilir miyim acaba ya? Böyle arkadan. Hadi. Ay senin atlayacağın deli de sağda. Aa indim indim indim. İndim ne olur resim çekelim artık. Ha buraya saklanmam lazım. Saklan görmesin beni.
Lazım. Lazım.
Aşağı bakıyor çünkü. E ne var burada?
Hiçbir şey yok mu?
Atlayacak üstüme de bak olan iş ya.
Yok.
Var var.
Aha kol. Ya.
Neyin kolu bu?
Abi bir yerde kol yoktu ya.
Gözlük tak. Neresin? Fuşçu kokunan.
<laughs>
Yakalanırsam nane yerim. Koş. Oh. Yemin edeyim size var ya ben böyle oyun görmedim. Böyle bir oyun.
Ben hatta indim.
Yani son oyundu diye bize illa şey diye. Zora sokaya.
Abi
Aha, oturup ağlayacağım son oyun. <laughs> Neighbors nereye gidiyorsun?
Neresi açıldı? Neresi açıldı?
Neighbors bizi yalnız bırakma, nereye gidiyor? Kırılıp aşağı. Aa, geldik. Anahtar yok. Ay.
<laughs>
Lan anahtar nerede? Aa. Ay bana şimdi o gittiğin yere anahtar demeyin. Demeyin vallahi deliririm. Aa, anahtar yok. Ay düşüp bayılacağım. Ay bana bir şeyler oluyor. Ha buraya mı gideceğim acaba?
O oradan gidiş yok.
Dur. Lan dışarıya acayip rüzgar esiyor ya.
Aa evet, orada ayak izleri var.
Evet var var, oraya gideceğim. Değil mi?
Elsa.
Anne.
<laughs> Gidemiyoruz.
Nereye geldim? Neredeyim?
Oraya çıkacağım belli.
Ha buraya gideceğim. Ama buraya kesin adam var.
Yok yok.
Emin misin? Sağa sola iyi bak.
Yok yok.
Çıkar elbet bir yerden çıkar o manyaklar. Nereye gideceğim?
Ben nereden bileyim?
Bu ne her delikten bir şey çıkıyor ya? Ha buraya gideceğim bu sefer. Anneciğim. Anneciğim buradan aşağıya mı atlayacağım?
Hayır.
Oho oraya nasıl çıkacağım sonra?
Ama mekanizma var.
Merdiven var. Aa bu şey değil mi? Yeşil kapıya çıktığım yer değil mi ya? Yok değil.
En baş.
Mekanizma nerede var ya?
Şurada var ya, böyle şey yapman lazım. Kablo var.
Ama oraya ben nasıl gideceğim?
Atlayacağım.
Kablo şu tarafa da gidiyor. Oraya git soğuk. Bak şurada. Kırmızı anahtar burada bir yerde. Şurada. Kırmızı anahtar şurada.
Oraya nasıl gideceksin ama. Orada merdiven var ama.
Bilemiyorum. Hı hı. Şimdi oraya gidiyor. Ebiri nerede o?
E biri orada.
Gözlüğü tak. Tamam. O şimdi gelecek. Ben de gideceğim oradan atacağım. Yapacak bir şey yok.
Ses yok. Zurnanın zor.
Sakın beni yakalama, ağzına tüküreyim. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. En sonuncu bölüme gelene kadar o kırmızı kapıya <laughs> otur ağlayacağım. Videomuzu beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizin için ta oralardan buralara geldik. Kırmızı kapıyı açamadan eldik. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuza da bir like atın.
Tam tam zurnanın zor dediği yere gelmişiz.
Tam zor yerine gelmişidik geldik, böyle bir şey yok ki. Hep o neighbor sizin. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.